Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Yumuşacık dokusuyla bugün kek değil, dev kekstra yapacağız. Hemen yapımına başlayalım. Böyle bir kek kalıbı kullanacağım. Tarifimin yapımına kek kalıbını yağlamakla başlıyorum. Kalıbın her tarafına gelecek şekilde kalıbı yağlayalım. Kek harcının yapımına geçelim. Yoğurma kabının içerisine 3 adet yumurtayı ve 1 su bardağı toz şekerini ilave ediyorum. Bardak ölçüm her zaman olduğu gibi 200 mililitrelik. Yumurta ve şekeri mayonez kıvamına gelene kadar mikser yardımıyla karıştıralım. Mayonez kıvamına gelen karışımın içerisine 1 su bardağı sıvı yağ, birazcık karıştırdıktan sonra 1 su bardağı süt ilave ediyorum. Tekrardan biraz daha karıştıralım. Bu aşamadan sonra kalan katı malzemeleri eleyerek ilave edeceğiz. Katı malzemeler 1 paket şekerli vanilin, 1 paket kabartma tozu ve 3 su bardağı un. Eleyerek ilave edelim ki pürüzsüz güzel bir hamur elde edelim. Mikseri kenara aldıktan sonra kek hamurunu söndürmeden bir spatula yardımıyla un kaybolana kadar karıştıralım. Kek harcımızın kıvamı bu şekilde gördüğünüz gibi. Hazırlamış olduğumuz kek harcını kek kalıbına dökelim. Hava kabarcıklarının yukarı çıkması ve kekimizin daha güzel pişmesi için tabanını 2-3 kere yere vuralım. Kamera o kısmı kayda almamış ama mutlaka kekin daha güzel pişmesi için bu işlemi uygulayın. Keki önceden ısıtılmış alt üst ayar 180 derecelik fırında pişirmeye gönderiyorum. Kabaran kekin havasının sönmemesi için mutlaka 30-35 dakika boyunca kesinlikle fırının kapağını açmayın. Benim fırınımda yaklaşık 40-45 dakika gibi bir sürede pişti. Her fırının pişirme süresi aynı olmayabilir. Bir kürdan testi ile kekinizin pişip pişmediğini kontrol edebilirsiniz. Kürdan temizse kekimiz pişmiş demektir. Kekimiz soğurken bu arada sosun yapımına başlayalım. Sosu için 150 gram dondurulmuş çileği derin bir tencerenin içerisine aldım. Üzerine yarım çay bardağı toz şeker, yarım çay bardağı su ve yarım yemek kaşığı mısır nişastası ilave ediyorum. Bu karışımı blenderda püre haline getirelim.
Ocağımızın altını açalım ve sosumuz kaynayana kadar karıştırmaya devam edelim. Sos kaynamaya başlayıp katı bir kıvam aldıktan sonra biraz daha karıştıralım ve ocaktan alalım. Hazırlamış olduğumuz sosu hiç bekletmeden bir süzgeçte süzelim. Bu arada videolarımı beğeniyor ve devamı gelsin istiyorsanız beğeni ve yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Aşağıdaki zil tuşuna basarak tüm tariflerimden anında haberdar olabilirsiniz. Kekimiz tamamen soğudu, artık ters çevirebiliriz. Kekimiz tamamen soğumadan kesinlikle kalıptan ayırmayalım. Aksi takdirde dibine yapışabilir. Dikkatli bir şekilde keki kalıptan ayırıyorum ve sonuç muhteşem. Çok güzel yumuşacık bir kek oldu. Şöyle kıvamını da hemen sizlere göstermek istiyorum. Yumuşacık pamuk gibi gerçekten. Hazırlamış olduğum sosu kekin üzerine döküyorum. Bir spatula ile biraz düzelttikten sonra kekimizi buzdolabına kaldıralım. Sosunun tam böyle kalıp gibi olmasını istediğim için biraz buzdolabında beklettim. Son olarak toz fıstık ve çilek ile süslüyorum. Ve muhteşem kekstramız da artık servise hazır. Sizlere hemen içini de göstermek istiyorum. Şahane bir tarif oldu. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Kekinden sosuna kadar inanılmaz lezzetli bir tarif. Sizleri bu güzel görüntülerle baş başa bırakıyorum. Bugünlük benden bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.